Seni cezaevinden çıkarana kadar canımız çıktı. Sen yine o deliye dönmek için can atıyorsun.
Çünkü Ali'ye borçluyum. Onu babasız bıraktığım onca yıl için ona borçluyum. Ya birlikte kurtulacağız ya da beraber batacağız. Beceremezsem de baba oğul birlikte hapis yatarız.
Ya.
Açın kapıyı. Olamaz.
Nasuh. At silahını teslim ol.
Ali yarın sabah mahkemeye sevk edilecek. Tutuklama isteyeceğim.
Yapmayın savcım.
Emin olun Ali bunu hiç hak etmiyor.
Lütfen bir daha düşünün savcım.
Kusura bakmayın. Kitapta ne yazıyorsa o. İyi akşamlar.
Heh, bir dakika. Bir dakika durun.
Evet.
Son bir planım var.
Yine son bir şans mı isteyeceksiniz?
Evet. Evet. İsteyeceğim. Ve bu kez siz de bize yardımcı olacaksınız.
Nasıl yardım edecekmişim?
Ali'yi yarın tutuklamak için elinizden geleni yaparak.
Ne dedin baba?
Nasıl yani?
Doğru mu duydum müdürüm? Siz Ali komiseri kurtarmaya çalışmıyor muydunuz? Şimdi de tutuklanmasını mı istiyorsunuz?
Aynen öyle savcım.
Teslim ol. Bitsin bu iş.
Ben seni kurtarmaya gelmiştim Ali. Oyun oynadın bana. Sana olan zaafımı kullandın.
Uzatma Nasuh. Katliam yaşansın istemiyorsan sen de adamların da indirin silahlarınızı.
Kalbimi kırdın Ali. Bunu hiç unutmayacağım.
Toplayın bunları. Hadi.
Götür şunu.
Alın.
Daya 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 daya.
Hadi hadi. Hadi. Alın bunları da. Alın.